Tekrar hayırlı günler diliyoruz değerli izleyenler. Ee, Sağlıcakla programı devam ediyor. Yeşil Yıldız Bağımlılıklarla Mücadele Derneği Başkanı Yahya Öğer hocamız bizlerle birlikte. Bağımlılıkları konuşuyoruz. Bir saati geride bıraktık. Sorularınızı almaya devam edebiliriz. Telefonla da bağlanabilirsiniz sorularınız için. Ee, birçok başlığa değindik hocam. Ee, güzel, verimli bir e, saat geçirdik.
Evet.
Şimdi şöyle devam edelim. Ee, tedavi yöntemini biraz konuşalım. Ee, tedavi ve iyileşme sürecinde neler yapılması gerekiyor? Kime ne düşüyor? Yani aileye, işte bu sağlık kurumlarına ya da sizin gibi e, özellikle bu konuda çalışan derneklere neler düşüyor?
Evet.
Bağımlı olan kişiye nasıl davranmak lazım? Nasıl koparacağız, onu oradan alacağız, tekrar hayata kazandıracağız? Neler yapabiliriz?
Şimdi tabii bu anlamda Türkiye'de e, özellikle e, uyuşturucu, sigara ve alkolle ilgili e, Sağlık Bakanlığı'nın birimlerinde oluşan e, tedavi polikliniklerimiz var. Mesela işte on yedi yaş altı tedavi merkezi dediğimiz çematemler var. on sekiz yaş üstü amatemler var. Burada işte alkol ve e, uyuşturucuyla ilgili bir rehabilitasyon çalışması var. E, sigara ile ilgili işte yüz yetmiş bir sigara bırakma hattı var. Yine e, KETEM'lerde, kanser e, merkezlerinde, e, Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerin polikliniklerinde tedavi merkezleri var. Tabii burada öncelikle e, özellikle sigara bırakmak isteyen dostlarımızdan yüz yetmiş birden e, destek almalarını e, tavsiye edebiliriz. İşte bu merkezlerden yine destek almalarını tavsiye edebiliriz. Uyuşturucuyla ilgili, e, yani madde bağımlılığıyla ilgili son zamanlarda işte Türkiye'de amatemlerle ilgili Yeşilay'ın da bir YEDAM çalışması oluşmaya başladı. E, neredeyse her ilde bir YEDAM danışmanlık merkezi var. E, tabi burada bağımlılıkla ilgili tedavinin aslında neredeyse her şehirde, Diyarbakır gibi mesela özellikle büyük illerde sadece bir tek yerin değil, e, gerekirse her ilçede de bu anlamda bir tedavi merkezinin kurulmasını tavsiye ediyoruz. Yani istiyoruz ki elzemdir, artık gerekiyor. Çünkü şeye baktığımızda mesela Diyarbakır madde kullanım oranına baktığımızda yetmiş seksen binden bahsediyoruz.
Evet.
Yani az bir rakam değil. E, dolayısıyla bu AMATEM, ÇEMATEM'lerle alakalı yüz doksan birde Sağlık Bakanlığı hattından destek alınabilir. Dicle Üniversitesi ve diğer üniversitelerinde bu anlamda bir tedaviyle ilgili, e, bağımlılıkla ilgili süreçte maalesef kendi klinikleri yok. E, genelde psikiyatri kliniğine yatırılarak tedavi edilmeye başlanılıyor.
Tedavi sürecinde yani devletin yapması gereken e, ya da özel sektörün yapması gereken bu anlamda tedavi e, merkezlerinin daha fazlalaştırılması, sayıların daha fazla fazlalaştırılması çok çok elzem. Tedavide sadece medikal tedaviyle değil, aynı zamanda manevi tedavinin boyutunun da olması e, defalarca söyledik, çalıştaylarda söyledik, basın açıklamalarında söyledik.
Gerekiyor.
Bu manevi tedavi şöyle, yani bağımlı birey, e, alkol kullanan, uyuşturucu kullanan çocuğun e, dini yaklaşımı, örfi, geleneksel, etik değerler, ahlaki değerler, yani bir bütün olarak bu, bu, bunun da bu çocuğa verilmesi gerektiğine inanıyoruz. Burada tabii dini yaklaşım dediğimiz kavram bölgesel bölgesel fark edebilir. Yani mesela Diyarbakır'da İslami bir kimlik taşıyan bir çocuğa siz İslami bir anlamda yaklaşmalısınız ama e, Hatay'da ya da İstanbul'da ya da değişik bir ilde bunun inancı eğer İslam değilse, başka bir inanca mensupsa, bu anlamda da bu çocuğu da yalnız bırakmama adına yine o inansal yaklaşımla buna tedavi edilmesi gerekiyor. Türkiye'de şöyle bir sıkıntımız var. Yani bunu biz e, maalesef bir türlü kıramadık. Yani psikolog ve psikiyatrilerimiz hala manevi tedavinin e, geçerliliğine maalesef inanmıyor.
Evet.
Yani tamamen tıbbi medikal tedavinin geçerli olabileceğine inanıyorlar. Oysa baktığımızda işte AMATEM, Çematemlerde temiz kalmada yüzde beşlerdeyken e, her yerde böyle gururla söylediğim, keşke bir örneğinin de Diyarbakır'da da yapma imkanımızın olmasını çok çok istediğim Isparta'da Uyumder diye bir e, derneğin, valilik tarafından organize edilen bir derneğin Uyumder Bağımlılıkla Mücadele Tedavi Köyü oluşturmuşlar. İşte İstanbul'da Bağımsız Yaşam Derneği Bayder diye bir grup var. Bunlar aynı zamanda bu çocukları alıyorlar tedaviden sonra e, bir taraftan inançsal yaklaşımla, bir taraftan manevi yaklaşımla bu çocukları topluma kazandırmaya çalışıyorlar. Topluma kazandırma gayretinde sarf ediyorlar. Ama yine karşılaştığımız maalesef bir profil de şudur. E yani canım adam sofu olacağına, adam e, dindar olacağına bırakın bağımlı olsun diye bir zihniyetle de üzülerek karşı karşıyayız.
Maalesef.
Burada tabii devletin yapması gereken AMATEM ve Çematemlerde ciddi manada bir rehabilitasyonda manevi rehabilitasyon işine içine girmesidir. Bağımlılık sonrasında e, topluma kazandırma noktasında sınıfta kalmışız. Yani bu çocukların meslek edinmeleri, bu çocukların sanatsal, kültürel, sportif faaliyetlere e, katılmaları, bu çocukların iş yaşamına katılmaları noktasında ciddi manada bir boşluğumuz var. Bu boşluğu dolduramadık. E, devlet yetkililerinin bazı kaygıları vardı. İşte bunları biz acaba bu anlamda iş sahibi yaparsak, meslek sahibi yaparsak daha fazla mı bağımlı sayısı artar şeklinde kendilerince belki haklı bir kaygıları var ama yani bu çocukların topluma rehabilite edilme noktasında, enerjilerini dışa vurma noktasında alanların açılması gerekiyor. Bu devletin yapması gereken olay.
Bağımlı bireyin yapması gereken bir kere tedaviye karar vermek zorundasınız. Çünkü siz tedaviye karar vermezseniz, tedaviyi kabullenmezseniz maalesef e, hiçbir kuruluş sizi tedaviye almıyor.
Evet.
Yani ne AMATEM'de ne ÇEMATEM'de ne özel sektörde siz bağımlı olduğunuzu kabul edeceksiniz, tedaviyi kabul edeceksiniz. Böylece tedaviye alınma ya da ailenin sizi tedaviye yönlendirme ihtimali vardır. Bir kere tedavi kararlı olacaksınız.
Kararlı olacağız.
Ben tedavi olmak istiyorum diyeceksiniz. Ee, ilk bir iki haftada ciddi manada sıkıntılarla baş başa kalırsınız. Dediğim şekilde o eklem ağrılarından tutun e, strese kadar, yani çok ciddi manada fiziki anlamda o belirtiler o aşerme döneminde size sıkıntılar yaşatabilir. Ama siz bunun için de iradenizi gösterip e, biraz daha böyle teslimiyetinizi gösterip tedaviyi e, bitirme noktasına gayret edeceksiniz. Ailelere önerimiz yine başta da söylemiştik. Yani aileler ne olur? Sürece müdahil olsunlar.
Evet.
Yani bizim hiçbir çocuğumuzu, yani bizde on tane çocuk varsa dahi, yirmi tane çocuğumuz varsa dahi bir ailemizde hiçbir çocuğumuzu e, bu illete kurban etme, bu, bu illetin pençesine bırakma gibi e, ne vicdanımız buna el verir, ne yapımız buna el verir. Dolayısıyla el birliğiyle bu çocukların tedavisi noktasında biraz çırpınsınlar, biraz gayret etsinler. E, çocukların tedavisi noktasında yine söylüyoruz, tedavi sürecine lütfen müdahil olsunlar. Evet. Biz bu anlamda inşallah belki yakın zamanda böyle bir e, grup terapisi şeklinde, yani aileyi de alarak e, ne yapılabilir? Yani bağımlı bireye nasıl davranılır, aile ne yapmalıdır, bu çocukların problemi nasıl çözülmelidir? Eğer bu anlamda bir sponsor bulursak, bir destekleyici bulursak inşallah bu anlamda da bir çalışmamız var. Dernek olarak da biz e, bu pandemi sürecinde özellikle e, Instagram hesabı üzerinden online akademi başlattık. Yani eğitim başlattık. Sadece bir konuda sadece bağımlılığı almıyoruz. Yani bağımlılığın sebep sonuçlarını, tedavi yollarının hepsini biz e, ele alıyoruz. Mesela burada işte aile içi iletişimden tutun, e, bağımlılık yapıcı ki bu akşam inşallah Instagram hesabımızdan Yeşil Yıldız Derneği Instagram hesabımız üzerinden e, Profesör Doktor Hakan Çoksever hocamız bağımlılık yapıcı maddelerin doğurganlığa etkisini, kendisi kadın doğum uzmanı, yani bu maddelerin doğurganlığa etkisini anlatacak. Belki Allah'tır. Hani bu anlamda ya işte çocuklarımıza, gelecek neslimize etki eden bu işi bırakalım gibisinden bir çalışmalarımız var. Çalışmalarımızı takip etmelerini tavsiye ediyoruz. Ücretsiz çalışmalarımızı takip etmelerini istiyoruz. Ve her şeyden önemlisi ailelerimizden E, biraz fedakarlık istiyoruz.
Evet.
Ha, bu fedakarlığı aileler çocuklarına yapmalı. Yani burada ihmalkarlığı ya da müsebbip olanları biz suçlayabiliriz. Yani oturup mesela devleti çok rahatlıkla suçlayabiliriz. Oturup çok rahatlıkla işte örgütleri suçlayabiliriz. Oturup çok rahatlıkla cemaatleri suçlayabiliriz. Çevremizi suçlayabiliriz. Yani suçlama pozisyonuna gidersek zaten burada herkes suçlu. Herkes suçlu. Suçlamadan aileler e, bunda bir zaaf varsa, bir ihmal varsa, bir sıkıntı varsa, bir problemler varsa kendilerinden fedakarlık yaparak, zamanlarından fedakarlık yaparak çocuklarının e, tedavisi noktasında yardımcı olmalı. Bağımlılık sürecinden önce, yani bağımlı olmadan önce, bağımlılık öncesinde aileler gerçekten çok çok dikkatli olmalı. Çünkü süreç sonrasında aileyi bayağı yıpratıyor.
Evet hocam. Ee, peki çok teşekkürler. Şimdi bunları neden konuştuk diye bir soru soracağım. Çünkü e, bağımlılık nedir? E, nedenleri nelerdir? Türlerini konuştuk. Nasıl bağımlı hale geliyoruz? Bunları konuştuk. Tedavisini konuştuk ama aslında bir evde bir bağımlı varsa ya da bir birey bağımlıysa ne kaybediyor hocam? Hem şu dünya için hem ahiret boyutunda ele alacak olursak son tavsiyelerinizi de biz almak istiyoruz. Öyle yavaş yavaş da kapatacağız.
Valla bir evde bir bağımlılık varsa bir kere o evin e, altına dinamit yerleştirilmiştir.
Evet.
Yani net, bunun başka lamıcımı yok. Eve benzin dökmüşsünüzdür ve e, kibrit her an çakıldığında o ev tutuşur. Sadece bağımlı bireye tek zararı yok. Aynı zamanda o ev binadaysa o binaya da zararı vardır, mahalleye de zararı vardır. Dolayısıyla bir evde bağımlılık, bağımlı birey varsa bir kere ekonomik kayıptır.
Evet.
Yani çünkü e, bazı bağımlı yapıcı maddelerin maliyetine baktığımızda aylık ortalama yirmi otuz bin civarında bir maliyet olduğunu, o maddeyi temin etmek için bir paranın sarf edilmesi gerektiğini görebiliyoruz. Yüksek bir maliyettir. En küçük maliyete baktığımızda ki bu mesela sigaraya baktığımızda günde bir paket içiyorsa ayda yine üç yüz dört yüz T L gibi bir maliyettir. Dolayısıyla bir ekonomik kayıptır. İki, huzursuzluktur. Çünkü bağımlı bireyin bağımlılık esnasında e, saldırganlığı, bağımlı bireyin tacizi, bağımlı bireyin şiddeti kaçınılmazdır. E, melekeler yerinde değildir, ne yaptığını bilmez. E, dolayısıyla böyle bir sıkıntı vardır. Üç, e, gelecek nesillere de bir örnek teşkil ettiği için bir evde kalan diğer çocukların da aynı zamanda yanlış bir örneklik teşkil edebilir. Dolayısıyla onları da muhafaza etme noktasında bağımlı bir birey varsa, e, ateş varsa bizim o ateşi e, tutuşmadan, o ateş yanmadan o evi bir şekilde e, temizlememiz, havalandırmamız nasıl gerekiyorsa işte e, aynen bağımlı bireyi de tedavi etmemiz gerekiyor. Yoksa sadece bireysel bir hastalık değil, Toplumsal bir hastalıktır.
Toplumsal bir hastalık.
Bunu niye konuştuk? E çünkü artık etrafımızda e, bizim çocuklarımız maalesef bu işe bulaştı. Yani böyle halim selim, dindar kesimin çocukları, tesettürlü kızlarımız, babası hacı, babası hoca, babası işte imam olan çocuklarımız maalesef bu anlamda bu illetin pençesine bir şekilde düştüler.
Maalesef.
Yani ötekilerin problemi değil, artık bizim problemimiz. Ve biz diyoruz ki e, bu risk bizim de evimizi yakar, sizin de evinizi yakar. Dolayısıyla bu riski taşıyan çocuklar ne dine, ne imana, ne İslam'a, ne Kur'an'a, ne devlete, ne millete, ne bayrağa faydalarından ziyade zararlı olacak. Biz önlemimizi baştan alalım. Toplumumuzun ıslahı, gençlerimizin geleceği için şimdiden en azından bir uyarı noktasında bir uyarıda bulunalım. Uyarı yetmez, aynı zamanda harekete geçelim diyoruz.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Çok verimli bir yayın oldu. Ee, Yeşil Yıldız Bağımlılıklarla Mücadele Derneği Başkanı Yahya Öğer hocamız, size çok teşekkür ediyoruz. İzleyenlerimiz adına da çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Ee, değerli izleyenler, programı noktalıyoruz. Ee, önümüzdeki hafta yeni bir konu ve konuğumuzla inşallah karşınızda olmak ümidiyle. Hayırlı günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.